Mersin Erdemli Limonlu Mahallesi'nde muz yetiştiriciliği yapıyorum. Bu bölüm 5000 metrekare. İçinde 900 ağaç var. Geçtiğimiz yıl fiyat bu aylarda aynı fiyat. 8,5-9 liraydı. Fakat geçmiş aylarda 7-8 lirayken bu sene 4-4,5 liradan gitti. Yani muzun ağırlık olan kesim ağırlık günleri 4-4,5'tan gitti. İthal muzu aslında yemek bile yanlış. Çünkü 2 ayda, 3 ayda bir geminin geldiğini hesap edersek ilaçla dayanarak geliyor. Bir muzun sararma ömrü 3 gün, 4 gün. Fakat bu ilaçla gemide 3 ay, 4 ay bekleyerek geliyor.